Özel yazıyor ama öyle bir marka sorun yok. 2024 yılı açıkta erik sezonumuz başlamıştır. Erik sezonumuzun tüm vatandaşlarımıza, çiftçilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Bu yıl tahmini olarak Mersin Mut ilçesinde 90-100 bin ton arası erik rekoltesi beklemekteyiz. Şu anki üreticilerimizin yüzünü erik fiyatları güldürmekte. Elek dediğimiz zeytin eleklerini erik içinde kullanıyoruz. En inceleri 50 TL, en üst sınırı da 350 TL arasında fiyat oynamaktadır. İnşallah bu fiyatlar bu şekilde devam ederse çiftçilerimizin yüzünü güldürecektir. Çiftçilerimizin yüzünü güldürmesi demek hepimizin yüzünü güldürmesi demektir.
Mersin Mut ilçemizin açıkta erik hasadı başlamıştır. Erik fiyatlarımız erik gözlerine göre 50 liradan başlayıp 350 TL arasında değişmektedir. Bütün müstahsiller vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu bir yıl geçmesini temenni ederiz. Saygılar.
Vatandaşı alıştıramayacak.
Çok seri yapın maşallah.
Ye ye.
Büyükşehir yasası yapacaksan ilçe belediyelerini lağvedeceksin, kapatacaksın. Hepsini. O ameleler hep gelsin. Sabahtan erkenden dur bakalım.
Geri kalan
Yine bir yetişemem. Sen de geçemez. Çok
Masal.
Bir günde
Belli desteğiz. İhbarcı veya hasta olumsuz.